Merhaba, ben İnci Can. 1972 İstanbul doğumluyum. Çok küçük yaşlarda çalışma hayatına başladım. Belli bir süre sonra kendi işimizi kurduk, kendi ticaretimize başladık. Aynı zamanda sağlık personeli olarak da hizmet vermekteyiz. Özel olarak tabii ki sağlık hizmeti veriyoruz. Ciddi anlamda ticari sıkıntılar yaşadık uzun yıllar. Özellikle bu son pandemi döneminde sıkıntılar oldukça arttı. Yaklaşık 2 yıl kadar önce Tek Kart Anonim Şirketi ile tanıştık. Tek Kart Anonim Şirketi'nde KOBİ üye iş yeri olarak giriş yapmış bulunmaktayım. Sadakat programını kuruyor. Müşterilere para puan veriyor. Esnafa müşteri yolluyor. Bu şekilde. Ancak belli bir süre sonra e-ticaret modülü açıldı. Hiç tereddütsüz giriş yaptım mağazanolsun.com'da e-ticaret modülüne. Bu pandemin süresinde ciddi sıkıntılar yaşadık esnaf olarak. Belirli bir gideriniz var. Belirli aksaklıklar olmaya başladı. Doğal olarak kapamalar tedbir amaçlı olmaya başladı. Ciddi bir potansiyel düşüklüğü yaşadık. Ancak müthiş kazançlar elde etmeye başladık. Yani düşünebiliyor musunuz? Sanal bir mağazanız var. İçinde 25 bine yakın ürünler var. Ürünlere de para bağlamadan kazanç elde ediyorsunuz. Gideriniz yok. Hiçbir gideriniz yok. Sadece kazancınız var. Pandemiden dolayı kredi kart kullanımları arttı. Bu da gösteriyor ki bu şuna delalettir. E-ticarette ciddi bir potansiyel olduğunu gösteriyor. İnsanlar artık büyük AVM'lerden alışveriş yapmaktan çekinir hale geldi. Korunma tedbir amaçlı. Böyle oluk oluk e-ticarete bir akın var. Daha doğrusu sanal ortamda alışverişe akın var arkadaşlar. Muhakkak tavsiye ederim. Rahat, sağlıklı, uzun vadede ve çocuklarınıza miras bırakabileceğiniz bu e-ticareti mağazanolsun.com'daki e-ticaret modülünü kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar.